MarkAntalya, MarkAntalya, keyifli alışveriş burada. Dolu dolu mağazalar, ne ararsan burada var. MarkAntalya, MarkAntalya, herkesin alışveriş merkezi. MarkAntalya, MarkAntalya, eğlencenin merkezi. Cazip indirimler, kampanyalar, her bütçeye uygun fiyatlar. Mark Antalya'ya gelin, alışverişin keyfi burada çıkar. MarkAntalya, MarkAntalya, herkesin alışveriş merkezi. MarkAntalya, MarkAntalya, eğlencenin merkezi.
MarkAntalya bulunduğu konum itibariyle ulaşımı en kolay A V M'lerden birisi.
Antalya'nın merkezinde MarkAntalya alışveriş merkezi. Ulaşım kolay, çarşı yakın, insanlar geliyor akın akın.
Buraya şehrin birçok noktasından tramvayla, otobüsle, taksiyle gelebilirsiniz.
Mark Antalya'ya gelin, hoşça vakit geçirin.
Bütün ulaşım yolları buraya çok yakın.
Hoşça vakit geçirin.
MarkAntalya'yı diğer A V M'lerden ayıran en önemli özellik şehir merkezinde olması.
MarkAntalya ne güzel yer. Alışveriş, eğlence, her şey var. Arkadaşlarla buluşma yeri, mutluluk ve keyif dolu. Sinemaya gidiyorum, filmi heyecanla izliyorum. Bowling oynuyorum, eğlenceye doyuyorum.
Mark Antalya'nın bulunduğu yer eski Antalya otogarıydı.
Mark Antalya ne güzel yer. Alışveriş, eğlence, her şey var.
Haydi şimdi de hep birlikte A V M'ye girelim.
Arkadaşlarla buluşma yeri, mutluluk ve keyif dolu.
Hayırlı alışverişler.
Sinemaya gidiyorum, filmi heyecanla izliyorum. Bowling oynuyorum, eğlenceye doyuyorum.
Bugünkü yayınımızı Mark Antalya'dan yapıyorum.
MarkAntalya ne güzel yer. Alışveriş, eğlence, her şey var. Arkadaşlarla buluşma yeri, mutluluk ve keyif dolu.
MarkAntalya, Antalya'nın merkezinde olması hasebiyle herkesin ilgiyle gelip alışveriş yaptığı bir yer.
Sinemaya gidiyorum, filmi heyecanla izliyorum. Bowling oynuyorum, eğlenceye doyuyorum.
MarkAntalya üç katı zemin altında ve dört katı zeminden yukarıda olmak üzere toplam yedi katlı bir alışveriş merkezi. iki bin on üç yılında ziyaretçilerine kapılarını açan MarkAntalya Alışveriş Merkezi, ayakkabı, çanta, deri, çocuk, oyuncak, dekorasyon, ev tekstili, eğlence, hobi, elektronik, dayanıklı tüketim eşyaları, giyim, iletişim, kişisel bakım, sağlık, mücevher, aksesuar, optik, servis, spor, süpermarket, yiyecek içecek gibi birçok alanda hizmet veriyor. Özel gün ve gecelerde yapmış olduğu indirim ve kampanyalarla dikkat çekiyor.
Bugün alışveriş günü, kalbim neşeyle doldu. Kıyafet, ayakkabı, saat, altın, kitap, ne ararsan var.
MarkAntalya, Antalya'nın en büyük A V M'lerinden birisi.
Çeşit çeşit hepsi beni çağırıyor.
Tahıl Pazarı Mahallesi, Kazım Özalp Caddesi, numara seksen dört, Muratpaşa, Antalya adresinde bulunan MarkAntalya, on ile yirmi iki saatleri arasında hizmet veriyor.
Kıyafet, ayakkabı, saat, altın, kitap, ne ararsan var. Renk renk, çeşit çeşit hepsi beni çağırıyor.
Mark Antalya'dan yapmış olduğum yayın burada sona erdi. Bir sonraki vlogda buluşmak üzere. Hoş ve esen kalın. Kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.
Alışveriş yapmak çok keyifli.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Stres atıyorum, eğleniyorum. Yeni şeyler almak beni mutlu ediyor. Kendimi yenilenmiş hissediyorum.